Selam sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videodan herkese sevgiler, saygılar. Bugün de sizlerle kırmızı kapya biberden güzel ve değişik bir poğaça yapacağız hep birlikte. Önce 2 yumurta koyuyorum ben kabıma. Yumurtanın sarısının bir tanesini ayırdım üzeri için. Ardından bir su bardağından şu iki parmak aşağıda sıvı yağ güzelce süzdürelim. Ve bir su bardağı yoğurt dostlarım. Onu da boşaltıyorum. Ve tuz koyacağız. Ben kaya tuzu kullanıyorum. 2 dolu çay kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Az çok gelirse tamamlayabiliriz. Şimdi üçünü güzelce çırpacağım. Yumurta, yoğurt, yağ ve tuzla birlikte güzelce çırpıyorum. Ardından bir paket kabartma tozu. Onu da kabıma alıyorum. Çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi 5 su bardağı un kullanacağız. Ben eledim unumu. Yavaş yavaş koyarak güzel bir hamur elde edeceğiz. Yalnız unu koyduktan sonra da kırmızı kapya biberimizi ilave edeceğiz dostlar. Şöyle karıştırayım önce yavaş yavaş. Ölçtüğüm için sıkıntı yok. O yüzden boşaltıyorum yavaştan. Ununuzu yapmadan evvel elerseniz çok daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Kek olsun, poğaça olsun fark etmez. Hamur işi her şeyde elenmiş unun çok faydası var. Hem havalanmış oluyor. Evet dostlar, hamurumu güzelce toparladım. Yuvarladım. Şöyle şekilde yumuşak bir hamur oldu. İçerisine koyduğumuz sıvı yağdan dolayı tabii ki. Şimdi ardından az önce zaten poğaçamızın başlığında olduğu gibi etli, kırmızı kapya biberli poğaça olacak. Bunu ben ufak ufak parçalara ayırdım. Ayrıca yanına dereotu da çok yakışıyor. Fakat benim elimde olmadığı için sadece ben biberli yapmayı düşünüyorum. Bunu da içine boşaltıyorum. Ve tekrar yoğurmaya devam ediyoruz birlikte. Sizler dereotu varsa evinizde seviyorsanız kullanabilirsiniz yanı sıra. Kırmızı biberin yanına daha da güzel olur. Hem yeşillik hem görsellik açısından daha da güzel olur. Güzelce hamuruma yediriyorum dostlarım. Yoğurdukça daha da güzelleşiyor hamur. Ara sıra şöyle un serpelerseniz kırmızı biberin vermiş olduğu hafif nemlilik de gider.
Daha güzel toparlarsınız. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şöyle elimle yuvarlayıp tepsime dizeceğim. Bu şekilde yumuşacık bir hamur. Rahatça yuvarlayabilirsiniz. 5 su bardağı un gerçekten tam da denk geldi. Tabii unun bazen kalitesine, inceliğine, kalınlığına göre, yumurtanın boyutlarına göre değişebiliyor ama bana tam geldi bugün. Sizler de yine kontrollü bir şekilde yuvarlarsanız hamurunuzu daha iyi olur. İstediğiniz şekilde verebilirsiniz. Bu şekilde yapmak şart değil. Avucumuzun içine sığacak kadar olsun hamurumuz yeter. Kolay ve pratik tariflerimin devamı için kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Kırmızı kapya biberli poğaçalarım hazır. Şimdi üzerine yumurta sarısını ayırmıştık biliyorsunuz. 2 yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırmıştık. Ben üzerine bu fısfısımla biraz yağ sıkacağım birkaç defa. Ben bundan çok memnunum dostlarım. Tavsiye ederim. Her şeyime yetişiyor. Her işime, yemeğime yetişiyor. Bilhassa da airfryer'da kullanıyorum ve çok memnunum. Bu olmadığı zaman arıyorum. İhtiyaç hissediyorum artık. O kadar alıştırmışım ki kendimi pratik olmasına. Pratik olmasını çok seviyorum yani. Şöyle karıştırıyorum. Güzel bir homojen hale getiriyorum. Rengi daha bir parlak oluyor şu an yumurtanın. Başında da yapabilirdik. En azından kurumazdı yumurtamız ama bu tarif daha çabuk olduğu için yumurtanın kurumasına fırsat vermeden sürüyoruz. Üzerine güzelce yumurtasını sürüyoruz. 5, 10, 15, 18 tane çıktı dostlarım benim. Daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz ama bence bu boyut ideal. Farklı şekiller de verilebilir. Dediğim gibi dereotu da olursa çok daha güzel bir görsellik olur. Sevenler koyabilir dereotunu. Çok çabuk bozulduğu için ancak ihtiyaç halinde dereotu almaya çalışıyorum. Çünkü kullanmadan bazen sararıyor, atmak zorunda kalıyorum. O yüzden şu an elimde kalmadı ve almadım. Ama böyle de güzel olacağına eminim. Tariflerimi beğeniyorsanız dostlarım, sevdiklerinize de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi dostlarım 180 derecelik fırına göndereceğim. 25-30 dakika arası duruma göre alacağım inşallah.
Kırmızı kapya biberli poğaçamız hazır. Çok da güzel oldular. Ve mis gibi kapya biber kokusu yayıldı. Deneyen bana da hak verecektir mutlaka. O kokuyu hissedecektir. 180 derecede 30 dakikaya yakın tuttum. Sıcaklığında da biraz beklettim. Yalnız çok bekletmeyin, kurutmasın. 3-5 dakikada sıcaklığında bekletip servis tabağıma aldım. Harika bir koku, harika bir lezzet. Şöyle göstereyim. Altta güzel pişmiş. Mis gibi de kapya biber kokuyor. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum dostlarım. Kanalımın büyümesi, gelişmesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Yeni ve farklı içeriklerde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.